Çocuklar, patlamış mısırları çıkarın. Size uzay Viking'in hikayesini anlatayım. Thor Odinson. Sıradan bir insan değildi. Bir tanrıydı. beş yüzüncü kez dünya gezegenini kurtardıktan sonra Thor yeni bir yolculuğa çıktı. Forma girdi. Baba bedeninden tanrı bedenine geçti. Ardından Mjolnir unvanını değiştirdi ve rakipsiz Thor oldu. Ah, biraz erken öttü. Jane? Ezeli eski sevgili.
Ne kadar oldu? Üç dört yıl mı?
sekiz yıl yedi ay ve altı gün yaklaşık.
Ne oldu? Duygulandın mı?
Püf, ah, da, tabii.
Tanrıların umurunda olan tek kişi kendileridir. Sizlere yemin ederim bütün tanrılar ölecek.
Diyecektim ki ben orada yaptığı şeyden çok etkilendim.
İlk kötü adamımdı.
İlkler asla unutulmaz.
Sen öldürdüğüm diğer tanrılara benzemiyorsun. Savaşmaya değer bir yer. Kim olduğunu görelim. Tekbirli kıyafetini çıkarıyorum ve fiske.
Oh. Sert bir fiskeydi kahrolası.
Sonuçta yardım edeceğiz, değil mi? E olacağı bu. Üzüm.